Bugün hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Deniz'in mutfağına hoş geldiniz. Deniz bize bugün ne yapacak acaba? Deniz bize ne yapacaksın?
Ama sen de yapacağım bize ee, bu taş.
Evet, o çay. Bize Deniz bugün makarna yapacakmış. Nasıl bir makarna yapacağım? Sebzeli mi?
Anne.
Evet, sebzeli bir makarna yapacak Deniz bize. Evet arkadaşlar, şimdi Deniz bize bir çay koysun. O yemek yaparken ben çayımı yudumlayayım. Ne dersiniz?
Evet.
Evet, hadi Denizciğim bana bir tane çay koyar mısın acaba?
Evet.
Fincanıma koyar mısın? Bak orada tabaklı fincanım var benim. Evet, ben şeker atmıyorum. Kaşığı çıkartman iyi oldu. Artık çayımı katabilirsin bana. Şimdi tabağa koyup bana getirebilir misin çayımı? Tabağa koyar mısın? Evet. Evet, öyle çayı koyuyor Deniz.
Ay, tamam. Bu
Şimdi çayımı bana getiriyor Deniz. Dökmeden getir, tamam mı?
Anneciğim de
Evet anneciğim, içinde var.
Ana biraz daha.
Evet.
Biraz soğutuyorsun.
Teşekkür ederim. Bu da benim çayım arkadaşlar.
Biraz soğutuyorsun. Ben de yapayım.
Evet, şimdi makarna yapacağım. Makarna için bizim oyun hamurlarımız var arkadaşlar. Şimdi onu Deniz tek tek kesecek. Önce merdane ile açacak. Sonra tek tek kesecek.
Ne burayı mı?
Evet. Merdaneyi gösterir misin bize Denizciğim? Merdane hangisiydi? Evet, merdane. Şimdi arkadaşlar ben Deniz'e vereyim. Deniz'in kendisi açsın. Oyun hamurlarını çıkartsın. Al bakalım Denizciğim.
<laughs>
Bize mavili makarna yapacak Deniz. Hem de sebzeli arkadaşlar. Yardım ister misin Denizciğim? Sana yuvarlak yapayım.
Ben?
Küçük küçük olmaz ama. Evet, ben oyun hamurundan yuvarladım. Deniz'e verdim. Deniz şimdi onu merdanesiyle birlikte açacak arkadaşlar. Evet. Yap bakalım. Deniz'in mutfağında neler varmış arkadaşlar? Böyle çukur kaseleri varmış. Rengarenk. Mor, mavi, sarı,
Anne, çamaşır var.
lacivert, kırmızı ve turuncu.
Hı. Çamaşır Orada kırmızı var.
Kırmızı ister misin?
Evet.
Evet, ben bir tane kırmızı veriyorum.
Benim, benim bu bir bu kırmızı.
Evet. Evet anneciğim.
Sen ben buldum.
Evet anneciğim. Ve sebzeleri de var Deniz'in. Bu meyve üzüm arkadaşlar. Bu biber. Burada mısır var. Burada da yarım kalmış bir havuncumuz var. Bu havucu daha önceden yemek yapmıştık biz arkadaşlar. Evet Deniz, açıyor musun?
Hayır.
Aferin sana.
Yapıyor dedi.
Çok mu büyük oldu? Evet, birazcık da elinle aç. Biraz sert kalmış galiba hamurumuz. <laughs> Aferin sana.
Bu topu mu?
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi açtık. Deniz şimdi tek tek kesiyor ve tenceresine koyuyor makarnasını. Kendi eliyle bize makarna yaptı Deniz. Şimdi onu küçük küçük parçalayıp koyabilirsin Denizciğim.
Tartılıyor mu?
Bakalım, bakın bakın çok lezzetli oldu.
Anne ana ama yo. Ayo.
Olmadı mı?
Anne ayo.
Birazcık daha küçük yapabilirsen olur.
Boyarım.
Evet arkadaşlar, Deniz makarnasını yaparken ben de çayımı yudumluyorum arkadaşlar. Deniz çok lezzetli yapmış bu çayı. Hmm.
Bir de yapalım mı?
Ellerine sağlık.
Anne bir de yapalım mı?
Denizciğim, benim çayım bitmiş. Birazcık daha çay doldurur musun bana?
Tamam.
Hadi bir çay kat bana. Elim ben tutayım bardağı, sen çay kat bana. Ha.
Tamam.
Hmm. Aa, çok teşekkür ederim.
Ne bu da çalsın.
Ama ben çay içiyorum bununla.
Tamam.
Hadi bakalım sen makarnanı yap. Sonra da ocağa koyalım makarnanı.
Anne bunu da yapalım.
Galiba makarnan oldu.
Ama kadar.
Oldu galiba. Bak bitti.
Ne bu?
Şimdi çaydanlığımızı kenara koyalım. Ver bakalım, burada kalsın çaydanlığımız. Şimdi onu ocağa koyar mısın Denizciğim? Altını da aç bakalım. Evet. Kapağını da kapatalım makarnayı.
Evet.
Birazcık pişsin makarnamız. Tam ocağın üstüne düzgünce yerleştirir misin Denizciğim? Aferin sana. Şimdi sebzeleri doğrayalım ki sebzeli makarna yapacağız biz. Al bakalım, burada sebzelerimiz var.
Burada.
Önce neyi doğruyorsun Denizciğim?
Çekelim.
Önce çileği doğruyor. Çilek için de bir tencere verelim. Evet. Ama onları keserek doğra.
Hı?
Keserek doğrar mısın?
Anne taşıyamıyorum.
Taşı beğenmedim.
Tamam öyleyse elinle parçala.
Ama
Daha taze, daha iyi olur. Evet, şimdi tenceremize koyalım.
bu ne bir?
Bak kızım, burada mor tenceren vardı ya anneciğim.
Bu, bu ne buradan?
Onun adı neydi Deniz?
O burada.
Biber.
Bye.
Yeşil biberimiz var. Yeşil biberimizi de koyduk.
Bu ne duruyor?
Sanırım birazcık da mısır güzel gider. Mısırın da tek parçasını mı koysak?
Anne, anne, tata ama.
Ha, tek parça mı koyalım hepsinden? Öyleyse bir, e, birazcık biber, birazcık çilek, birazcık üzüm koyalım.
Bir bu.
Bir tane, bir tane koyalım.
Bu, bir tane de burada.
Bir tane de, bir tane de biber koyduk.
Bir tane de bu.
Evet, bir tane de bundan koyduk.
Bir tane de bunda.
Bir tane yarım kalan bir havucumuz vardı. Havucumuzu da koy istersen Denizciğim.
Tamam.
Aa, bir de makarnamızı karıştırsan mı?
Evet.
Karıştır bakalım makarnamızı. Evet.
Nerede?
Orada kaşığımız vardı. Süzgeç kaşığımız vardı.
Anne bir ne?
Bıçakla karıştırılmaz ki.
Anne o tane var.
Evet, iki tane bıçağımız var bizim arkadaşlar.
Bir bu pembe, bu da ee, mavi.
Mavi. Evet, pembe ve mavi bıçağımız var.
Bu ne?
Evet, o da spatulamız.
Bu ne?
Evet, öyle de yapılabilir aslında. Aslında onu tatları kaldırmak için yapıyoruz, biliyor musun?
Anne.
Denizciğim, artık makarnamızı karıştıralım mı? Evet, süzgeç kaşığımızı alıyoruz. Makarnamızı karıştıracaktık.
Anne dur, dur.
Makarnamızı karıştıralım.
Anne bu. Bu mu?
Pişmiş mi makarnamız? Bak bakalım.
Pişmemiş. Hı, pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Evet.
Karıştır öyleyse makarnamızı.
Tamam.
Tamam, şimdi de sebzelerimizi pişirelim mi?
Bak pişti.
Evet, makarnamız pişti.
Bu
Ama sebzelerimizi de karıştıracaktık makarnamızı.
Tamam.
Değil mi? Önce sebzelerimizi de birazcık pişirelim. Sebzelerimizi ocağımızın üstüne koyalım.
Ama bir tane bir tane.
Ha, bir tane bir tane pişirelim biz arkadaşlar.
Anne bu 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 bu.
Evet. Bence çileğimiz pişti.
Bu ne?
Şimdi çileğimizi indirebilirsin hocam. Evet, bunları da pişirelim.
Ay. Anne bir tane bir tane.
Bir tane bir tane mi? Ama o kadar zamanımız yok. Benim karnım çok acıktı.
Tamam.
Hepsini birden pişirelim bence.
Hayır.
Benim karnımın sesini duyuyor musun? Kurul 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 ediyor. Ben çok acıktım.
Ben de bunları pişirmeyeceğim çünkü.
Hadi bakalım, pişti galiba. Ay, benim karnım çok acıktı. Makarna yemek istiyorum. Hadi ama.
Tamam.
Evet, hepsini dök bakalım. Makarnanın içine karıştır bakalım.
Hepsini makarnanın içine karıştırıyoruz.
Anne yapalım.
Evet, bak sarı tabakta, bak bu tabakta makarnamız var ya. Bunları da içine koyacaktık ya hani.
Bu mu?
Hadi koy bakalım içine.
Bir şey bir şey.
Evet.
Hmm.
Şimdi onları da karıştır bakalım. Nasıl lezzetli olacak mı acaba? Ama bıçakla karıştırılmaz ki. Bak şurada kaşık koymuştun ya.
Bu mu?
Evet. O kaşıkla karıştır bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ben artık çok acıktım. Artık yemek istiyorum bu yemeği. Ben artık yemeğimi alabilir miyim? Aşçı hanım, artık yemeğimi alabilir miyim?
Ama sen de öyle öyle
Ha, önce bir çay koyacak Deniz bana.
Hı?
Evet. Yemeğim hazır. Sonunda ya. Bu aşçı çok yavaş arkadaşlar.
Bu ne kötü?
Bakın. Çok lezzetli bir sebzeli makarna oldu. Bir tadına bakacağım şimdi hemen arkadaşlar. Hmm.
Bunda var.
Önce biberinden yiyeyim. Hmm. Bir de makarnasının tadına bakayım bakalım.
Dur dur dur. Bu da var.
Ay çok lezzetli. Eline sağlık Denizciğim.
Bu da var.
Denizciğim eline sağlık. Çok teşekkür ederim bana bu güzel makarnayı hazırladığın için. Arkadaşlar kanalımıza abone olup abone olup tüm videolarımızı beğenin lütfen.
Bu da var. Bak.
Sen de mi tadına bakacaksın? Öyleyse ben sana yarım kalan tabağımdakini getireyim. Al bakalım.
Anne ben hazır
Orada mı yiyeceksin? Geç bakalım. Hadi al bakalım tadına bak. Nasıl güzel yapmış mısın? Bak bakalım.
Annem.
Beğendin mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Deniz arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
Bye bye.
Ama onlara bakmadan bay bay nasıl diyorsun? Bay bay yap hadi. Hoşça kalın arkadaşlar.